Aa, Evo yirmi dört baba. Şanzıman kartladı. Manitalar hastadır. Aa, Dubai çikolatası.
Aa, sibop kapağımı çaldılar, yerim musakkaya. Haterlarım gerildi ah. Estetikli kızların burnu havada, radyoda Eminem ya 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 ya. Bebeğim kalbimi kırdım, bir daha binme arabama. Sarışın kızı beğendim moruk, ilaç katalım şarabına. Ah, el alem olmuş babaya hasta, hediyem onlara muzu bir pasta. Arka tekerler kamberli bebek, bu gece caddede hasta la vista. Ah, bebek direksiyon hidrolik, takılırken olmuşum alkolik. Evo'nun karizma zirvede, bebeğim bandan arada babaya pentatonik.
Sabah içerim maça jole, sürerim saça, fark etmez aslında ama favorim bu ara Natasha. Bebeğim kalbimi kırdın, bir daha binme arabama. Sarışın kızı beğendim moruk, ilaç katatalım şarabına. El alem olmuş babaya hasta, hediyem onlara muzlu bir pasta. Arka tekerler kamberli bebek, bu gece caddede hasta la vista. Ah bebek.
Gece kalktım, okudum Nietzsche, benim kadınım da olur patron içe. Yamulduk moru bir gecede içilir mi? Chivas Regal'den on dört şişe.
Bu rapim sizlere fazla, gücün yeterse peşimden gazla. Böyle giderse bebeklerim size takacağım pembe tüylü tasma.